Ayneyn Tepesi. Yerleştirilen okçulara Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği kesin bir emir vardı. Ne olursa olsun yerlerinizi terk etmeyin. Ancak muharebe devam ederken diğer askerlerin ganimet peşinde koştuğunu gören okçular da kendilerine hakim olamadılar ve bulundukları konumdan uzaklaştılar. Bazı askerlerin aldıkları emirin hatırlatması ve sabretmeleri yerinde verdikleri telkinler de işe yaramadı ve okçuların büyük bir kısmı tepeyi terk ettiler. Savaşın başında beri bu aradığı fırsatı bulan sonunda Halid bin Velid'in ayağına geldi. Okçuların yerini terk etmesiyle Ayneyn Tepesi artık onun için bir tehdit oluşturmuyordu. Süvarileriyle birlikte tepenin doğusundan ilerleyip İslam ordusunun arkasına geçebilmeyi başardı. Uhud Muharebesi'nin de sonucunu belirleyen aslında tek bir kelimeydi: sabır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekkelilerin planlarını öngörüp Ayneyn Tepesi'ne 50 okçu yerleştirmesi kulağa basit bir ayrıntı gibi geliyor olabilir ama aslında sonuç olarak şunu görüyoruz ki bu ince detay savaşın bütün dengelerini alt üst etmişti.